Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri. Bursa yerel basın olarak Osman Gazi'de bulunan Çırağan Car Polish firma işletmecisi Aydın Demirci ile birlikteyiz. Aydın Bey merhabalar, nasılsınız?
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ederim Aydın Bey.
Rica ederim.
Yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Gelen hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Aydın Demirci kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Aydın Demirci kimdir? 1974 Bulgaristan doğumluyum.
Hı hı.
Yaklaşık 92 yılından bu yana da bu işi yapmaktayım. Araççı estetik uzmanı olarak.
Hı hı. Aynı zamanda yurt dışında eğitimleriniz de bulunuyor.
Yurt dışında eğitimlerim var. İtalya, Almanya, Hollanda, tamamen bu iş üzerine.
Hı hı.
Kendimi bilakis oralarda geliştirdim.
Ve bu işin mutfağından geliyorsunuz aslında diyebilir miyiz?
Tabii ki aynen öyle.
Çok yıllardır. Gerçekten.
Araç estetik yenileme adı üstü.
Hı hı.
Yıpranmış, boyası yıpranmış araçları tekrar ilk günkü haline dönüştürüp yani müşteriye teslim ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
İşimiz o.
Hı hı. Peki efendim, hizmet çeşitlerinizi öğrenebilir miyiz?
Hizmet çeşitlerimiz pasta poliş, ağır çizik giderme, seramik kaplama, detaylı iç temizlik, dezenfeksiyon, artı Türkiye'de kimsenin yapmadığı bir işi yapmaktayız. Cam çizik giderme işlemi yapıyoruz biz.
Hı hı.
Türkiye'de şu anda tekiz bu konuda.
Hı hı.
Silgilerin bırakmış olduğu silgi çiziklerini, istem dışı çizikleri, bunları müdahale ediyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Camı ilk günkü haline dönüştürüyoruz.
Efendim bundan değişmeden.
Camı değişmeden, orijinal camı bozulmadan aynen.
Hı hı. Seyircilerimiz de yan ekranda aslında görüntüleri görecekler. Siz de biraz daha bundan bize bahsedebilir misiniz? Nasıl bu çizikleri gideriyorsunuz? Nasıl bir işlem oluyor?
Bunun tabii ki özel bir keçesi var, özel bir pastası var. Tamamen yurt dışı bir ürün bu.
Hı hı.
Isıtma
Hı hı.
yöntemiyle tamamen kökten çözüm. Dolgu yoktur bizim işlemimizde.
Hı hı.
Geri dönüşü de yoktur. Tamamen kalıcı bir işlemdir.
Hı hı.
Kökten çözüm. Yani camı ilk günkü haline dönüştürebiliyoruz.
Ne getiriyoruz diyorsun. Harika. Efendim tabii hizmet sektörü de çok zor ve hataya yer vermiyor. Bu işin incelikleri nelerdir?
Bu işin incelikleri her şeyden önce istek.
Evet, değil mi? Sevmek.
Yani işi seveceksin, işi severek yapacaksın.
Ondan sonra zaten kendiliğinden her şey geliyor. Başarı tabii ki tek değil, bir ekip çalışması bu.
Hı hı.
Etap etap çünkü araç yıkama esnasından bir sürü işlemden geçiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra işleme sokuyoruz aracı.
Hı hı.
Demir tozu temizleme, kil temizlemesi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra aracı hava yöntemiyle kurutuyoruz, kamuflajı edip işleme alıyoruz aracı.
Evet, aslında birçok aşamadan geçiyor müşteriye teslim edilene kadar ve gerçekten profesyonel bir ekipte olması gerekiyor aynı zamanda.
Tabii ki. Aynen öyle. Aynen öyle. Yani tabii her şey birbirini bütünlediği için yıkamacısından tut en son aşamaya gelene kadar tamamen ekibimiz profesyoneldir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Güler yüzlü.
Hı hı. Bu şekilde.
Yani bu şekilde.
Harika. Efendim tabii bölgenizde birçok bu sektörden firmalar da var. Sizleri diğerlerinden ayıran özellik nedir?
Bizleri diğerlerine ayıran özellik nedir? İşimizi seviyor olmamızdır herhalde.
Hı hı.
Yani bizde bir gün araç teslimatı kesinlikle olmamıştır ve olmaz da. Yani benim iş kariyerimde kesinlikle öyle bir prensibim yoktur. Bana gelen araç tamamen 2 gün bende kalmak şartıyla ama hakkını vererek, yani sadece aracı pahalattım deyip bizde o tarz bir işlem yoktur.
Hı hı. Hı hı.
Yani aracı biz sonuna kadar neyse maddi olarak da hem işin hakkı olarak da her şeyin arkasındayız.
Hı hı. Yani çok hızlı bir şekilde yaptım oldu şeklinde değil de aslında en ince detayına girerek.
Profesyonel değil. Yani bizde zaten şöyle bir şey, bizim sektörde yani bir günlük işlemler kesinlikle ikna edicidir. Yani bizim iş sektörde bir günlük işlem olmaz.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu yurt dışında maksimum 3 gün, 4 gün sadece aracın dışıyla uğraşılıyor. Biz Türkiye'de maalesef işin kolayına kaçıyoruz. Yani bir günde araç teslim eden X firmalar var. Biz onlardan değiliz.
Hı hı.
Bizim özelliğimiz de sanırım herhalde bu yüzdendir. Bize müşterilerimiz sosyal medyada Instagram adresinden de ulaşabilir. Orada telefonlarımız mevcut.
Hı hı.
QV Point Çırağan olarak geçiyoruz Instagram'da.
Harika. Oradan tüm iletişim adreslerimize ulaşabilirler.
Tabii ki orada çekim yapmış olduğumuz videolarımız, görsellerimiz, her şey mevcut.
Harika. Oradaki tüm aslında verdiğiniz hizmetleri de oradan görebilirler, bakabilirler.
Aynen, aynen öyle.
Son olarak buradan sizi tercih eden müşterilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Gelsinler, buyursunlar, bizi tanısınlar, çayımızı kahvemizi içsinler, hizmetlerimizi görsünler. En azından bir sohbet etmiş olabiliriz.
Evet.
Onlar bizi tanır, biz onları tanımış oluruz.
Aslında sadece hizmet vermeye değil, bir sohbete bile çağırıyorsunuz burada, gelsinler.
Tabii ki yani burada zaten tamamen amaç bir aile şirketi oluşturmak.
Hı hı.
Yani bizim öyle çok yabancı müşterimiz yoktur. Yıllardan beri sabit müşterimiz sabit mevcuttur.
Hı hı. Hı hı.
Sadece araç yıkamaya git değil de yani buraya çay kahve içmeye gelen müşterilerimiz de var.
Harika.
Sohbet etmeye gelen ve bilgi alışverişi yapmak isteyen müşterilerimiz var. Bana danışmak isteyen herhangi bir konuyla ilgili.
Bu konularda da yardımcı oluyorsunuz.
O şekilde tabii ki, tabii ki.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Efendim vermiş olduğunuz değerli bilgiler için sizlere çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Hem Bursa halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkürler, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.